Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Rüzgar'la beraber yine bu akşam e, sizinle bir e, tadım yapacağız. Kendi ellerimizle bugün beraber oğlumla tiramisu yaptık.
Evet arkadaşlar.
E, bence çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor. Hemen size şöyle göstereyim.
Evet.
Az önce gösterdim zaten ama kayıt ay kayıyor.
Yanında da sıcak sütümüz var bu arada.
Telefon. Aynen. Babam istediği için ben de ona eşlik edeyim dedim.
Evet.
Evet. Tadıma geçelim baba.
Bence önce sen başla bakalım, bir tane al.
Tamam. Şöyle.
Bu arada muhteşem görünüyor. İlk defa yaptık. İlk defa denedik böyle bir şeyi. Nasıl olmuş babacığım?
Çok güzel.
Ben de bir tane alıyorum şimdi. Hmm. Gerçekten muhteşem olmuş.
Evet. Çok güzel. Arkadaşlar yani.
Arkadaşlar çok vaktinizi almıyor. on beş yirmi dakikada hallediyorsunuz zaten, değil mi? Bence çok başarılı, çok pratik, tatlı. Herkese şimdi afiyet olsun. Bence deneyin.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.